Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTuber olma oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Bu benim Roblox skinim. İsmim de yani YouTube ismimle aynı. Sadece büyük harfler yok. Yani büyük harfler yazan hiçbiri yok. Ben az önce bir videoya girdim, baktım oyun güzel mi? Yani güzel geldi. Ben de video çekmeye karar verdim. Şurada bir tane yer var. 40 saniye kalmıştı. Bir bakalım kaç saniyesi kaldı. 20 saniyesi kalmış tam. O zaman ilk önce burayı göstereyim size. Sonrasında da diğer yerleri gösteririm. Kaykay falan veriyormuş. Ben bunu yaptım, bana ne vermişti? 10 dakika, 10 dakikalık poster mi vermişti? Yok, 20 dakikalık vermişti bana. Oha lan, daha 45 dakika saniyesi varmış. Çıksak mı lan, ne yapsak? Lan oha, fırlattı. Arkadaşlar bu başında ben video başlatırım. Arkadaşlar şunun üstüne çıkmaya çalışıyordum. Bir anda benim burayı fırlattı. Ben buradan saldıracağım onu. Zaten 15 saniyesi kalmış. Tamam da canlandı. Neyse geleceğim böyle. Hayır, öldürür sonra işte. Öldür, patlayacak, patlayacak, patlayacak. Tamam. Ne verdi acaba? Bu arada 10 dakikalığını verdi. Bakın az önce de yok, az önce de 10 dakikalık vermişti. %20 abone kazandırıyordu. Hemen evimize ışınlanalım. Evinde böyle arkadaşlar, hemen bir video çekelim. Çok pardon arkadaşlar, aynı şöyle sesler gelebilir, bakın böyle. O yüzden hakkınızı helal edin. Arkadaşlar bu sesin gelmesi nedeni de parmağım yanlışlıkla mikrofon sürttü. Hadi şöyle böyle. Oyunun sesi biraz yüksekmiş ama. Tamamdır. Arkadaşlar oyunun amacı işte böyle abone falan kasıyoruz. 50.000 abone olunca bir Nokia falan verecekmiş bana. Şu bilgisayar setup'ını almaya gittiğimde gördüm. Dur lan, 10.000 para olmuş. Hemen gidip bir ev alayım. Ev alabiliyordum. 10.000 paraya mı alıyorduk ki? Kaça alıyorduk?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aynen bakın 10.000 para bu ev. Sonraki 500.000 ama. 30. Sonrasında ağzımıza sıçılıyor. Tamam, alalım evi. İadesi var mı lan? Vazgeçtim yani. Abone eve gerek yok. Onun yerine bilgisayar satıp alsaydık keşke. Şimdi evimize şunu nerede olduğunu bilmiyorum çünkü. Hiçbir şey değişmeyeceğim. Aynı şekilde kalsın. Bu arada arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olun. Her YouTuber gibi bunlar da benim için önemli. Özellikle de abone olmanız çok önemli. Bu sayede tanınıyorum. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız, daha fazla ve daha düzenli video atmamı istiyorsanız abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sayede yani düzenli videolar çekmeye başlayacağım. Ve daha güzel videolar çünkü şu an telefondan video çekiyorum. İsmi neydi? Eğer ki abone sayım artarsa bir bilgisayar alır. Oradan video çekmeye başlarım. O yüzden lütfen abone olun. Bu kadar. Oo! Video patladı lan. Bayağı izleniyor değil mi? Benim en çok izlenen video hangisi? Ben nereden bakıyorum? Buradan bakıyorum. Nereden baktığımı unuttum. Şuradan mıydı? Buralar değildi. Bu arada arkadaşlar bu nasıl takılıyor biliyorsanız lütfen söyleyin. Masa, he masa gerekiyor. Tamam. Aşkım çok pardon. Masa, beleş masa vermişti zaten bize. Şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi neredeydi orası? Burası mıydı? Gözükmüyor. Hı. Tam böyle kal. Aynen kardeşim, aynen. Bir boka yaradı mı bu arada? Hemen şöyle devam edelim. Ben bok gibi yaptım. Bu arada arkadaşlar ev okulu kapandığı için artık okula gitmeye gerek yok. Okulun nasıl geçti? Sınavlar falan filan. Cevaplar çoktur. Lütfen yorumlara yazın bilelim. Tabii benimkiler süper süper gidiyor. Nasıl süper? Güzel. Yani hiçbir sınavdan kalmadım, takdir belgesi bekliyorum. Ama bekliyorum. Gelir mi bilmem. Hop ben neydi lan? Ne diyordu ona? Ters tarafından kalkacağım bakın. Ters tarafından kalktım. Espri yaptım, o yüzden şimdi videoyu patlatın siz gerçek hayatta.
Yani patlatmayın. Çok izleyin. Anlamda patlat. 15 bin mi? Oha. 50 bin, 50 bin diyorum pardon. 50 tane 50 paralık bir şey için lütfen 5 paralık diyelim. 5 para etmez. Ne kullan. Oha, birer birer yaptım ya. Berbat yaptım. Ya arkadaşlar artık şundan bakalım bu da patlayacak mı patlamayacak mı? Ben videoyu durdurayım, öyle biraz kasayım. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Don ben çok iyi sırtım. Hadi lan küfür etmeden video çekeceğiz. Patlamadı. Ne kadar izlenecek bir bakalım. Nasıl bakıyorduk o şeyi? Buradan mıydı ya? Burası. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Burada. Bunlar benim yaptıklarım mı? Yani klanlar falan, en iyi klanlar. Bunlar beni alırlar mı ki? Bana ne boşver, neyse ne. Sonra oynamam zaten. Tam videoyu durduruyorum. Arkadaşlar tam videoyu durdurdum. Hepsini 5 5 5 yaptım. Şansa bakın ya. Hatta şöyle göstereyim, bakın kayıtı 36 yaptım. Evet arkadaşlar, bu video ile beraber 10 milyon ay 10 bin paramız oluyor. Şimdi gidip yeni neydi? Alet edevatlar falan alacağız. Çıkalım. Çıkalım şu dağın başına. Sen gül topla ben nergizim. Hadi gidin yandan yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Arkadaşlar bu arada Minecraft diyorum ya. Roblox'u oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. O oyunlara da bir göz atalım, oynayalım. Şunları alalım. Bunlar pahalıymış. Toplasak 6000, 7000. Bununla beraber zaten 8000'i geçiyor. Al abicim. Abicim. Kalan parayla da başka bir şey geliyorsa onları alırız. Ya da biriktirmeye devam. Bu arada arkadaşlar bir tane hançerli bir oyun açtım. Yani şu anda oynadığımız oyun. Hançerli bir tane oyun açtım. Onu da onu henüz oynamadım. Şimdi beraber oynayacağız. Şöyle başına. <clears throat> Bir de şu şeyin yerini değiştirdim.
Heh, şu oyun. Basılı mı tutacağız şimdi? Bunlara basınca gidebiliyoruz, tamam. Kaç oldu acaba? Oo, 66. Öncekinden iki katı oldu. Bir bakalım kaç izlenecek, sonra gene videoyu durdurayım. Bu seferki amacımız da belki 15.000, belki de 20.000 olur. İyi kazandırıyor. Ama elmas açısından çok az kazandırıyormuş. Diğer acaba kaç kazandırıyor? Öndeki bakalım kaç elmas kazandırıyor. Tamam, o zaman videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir 30.000 falan birikmesi gerekiyor bu parayı beraber. Hemen gidelim. Neredeydi o satın alma yeri? Burası mı? Evet. Bir bakalım ne kadar verecek. Kaç verdi lan? 2000 verdi lan, şansa bak. Arkadaşlar o zaman bir 30 bine tamamlayayım. Ya da gerek yok lan, para yeter bence. Lan 50.000 oluyormuş, az kalsın 49.000'deyiz. Bu ne kadar? 13 mü? Oha. Top, hesap yapalım mı? 21 30 40 50 falan yapıyor lan, 50.000. Yeni bilgisayar alalım ya. Şimdi ilk amacımız 50.000 arkadaşlar. 50.000 para. Ben ona yetmedi param. Bunu alalım. Sanki acaba ben yanlış bir şey yaptım ama. Yanlışlıkla ekstradan fazla kamera mı aldım ben? Bu yüzden de bunu alamadık. Ay şansına sıçayım. Tamam, o zaman eve gidelim. Bunu da bir tane video çekelim. Bu ekipmanlarla da. Video kaç dakika oldu? Bakalım. 12.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız videoyu like atın. Üstüne üstlük bir de yorum yazın. Üstüne üstlük. Yorum yazın abi lütfen ya da kardeşim lütfen yorum yaz falan yazın. Bir de telefona da video çekelim bir tane. Çıkayım ben şöyle. Sen gül topla ben nergisi, hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Tamam arkadaşlar, biz korkmayız ondan bundan. Tam portal açılmış, şimdi gideriz boss'u da keseriz videoyu da. Telefon nerede? Şunu okey verdi bize. He, sadece etkinliklerde mi video çekebiliyoruz? 1000 lira daha olsaydı şunu alacaktım. Tamam hemen gidelim o zaman şeye. İsmi neydi onun? Nerede? Bak şurası. Oraya gidelim. Çünkü video çok kısa oldu. Videonun konusu yok. Bir şey eklememiz gerekiyor videoya. Hadi gidelim. Allah'tan geldim canım. Abi bunu uçursan şuraya. Tamam şöyle arkalayayım. Lan. Telefon dondu çok fazla. Ha? Dolmuyor lan. Hepsini yaptım. Tövbe tövbe. Hani bu videoyu çekmiştik. Ya bana bakın. Kendine iyi bak kendine. Ya kendine iyi bak kendine ya. Zalim. Sebepli şaka öleceğim lan. Sebepli şaka bir de seni. Galiba, şimdi galiba ben öldüm. Galiba öyle bir şey yok. Hemen ne çıkacak acaba? Tahmin. Uuu mücevher geldi. Mücevher. Hemen sandık açalım o zaman. Bu sandık mesela ne kadar açılıyormuş? 100 elmas. Bu 500. Bir tane açalım mı lan şundan? Neler çıkacak ama.
İşime yarayacak şeyler çıksın istiyorum ya ben. Saçma sapan süs eşyaları gelmez. Senden açacağım ya. 5 tane açayım. Aha. İzleyelim bakalım ne gelecek. Güzel benziyor. Güzel. Güzelmiş. Antika. Bu da güzelmiş. Yani ben bilmiyorum. Altında falan yazıyor. Tamam. Bir tane daha açalım. Tamam. Şimdi eve gidip bunları koyalım o zaman. Para bitti abi. Paramın hepsini yedim. Şey çıkıyor. Çıkayım. Tamam. Ya ne anlatıyorsun ya? Ödül falan al, beni takip et. Bir şeyler anlatıyor. Donanım mağazası falan. Arkadaşlar hemen ne diyorsa bir yapalım bakalım, merak ettim. Tam size koyacağım ya. Arkadaşlar bu adam beni kaçırıyor. Dur. Hadi bir saniye. Açar mısın şöyle? Telefonda video çekiyordum, tamam. Arkadaşlar bu adam beni kaçırıyor, lütfen yardımcı olun. Tamam. Telefon vereceğim diyor. T tuşuna basıyor da biz telefondan oynuyoruz kardeşim. Basketbol sahası mı? Etkinlik ne zaman başlayacak? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Burası saçma bir şeye benziyor. Yani bir şey yok, bakın görüyorsunuz. Yani ben burada videoyu durduruyorum. Bir şey olursa başlatırım. Arkadaşlar bir şey olmaya başladı. Bir dakika boyunca bir şey olacakmış. Aha bok oldu. Kardeşim potada ben varım, atamazsınız. Beni tuttuğum takım sadece atabilir. Ya ben man mıyım? No. Kardeşim. Bunu yapanlar nasıl yapıyor ya? Şuraya basın geçerli olur mu? Yok. Tamam, bir tane yaptık. Uf. Hay anasını. Lan maç bitti.
Etkinlik nerede? Etkinlik şu tarafta diyor. Kesin yukarıda bak. Şuradan gideceğim. Yukarıya gitmek tabi varsa. Lan etkinlik başlayacak oğlum. Yol nerede? Yolu göstereyim bak şurada yukarıda. Buradan çıkıyormuş. Hırsızlık mı var? Ve biz bu videoyu mu çekeceğiz? Ne oluyor? Oo, uzay gemisi düştü. Arkadaşlar görüyorsunuz. Uzaylılar bizim ağzımızı yiyecek. Çünkü onların ağzı yokmuş ve bizim ağzımızı yiyip kendilerine ağız yapacaklarmış. Şimdi uyduruyorum küfür etmemek için. Yani durduruyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şu anda bakın sadece bende olmuyormuş. Niye lan? Ha, etkinlik başladığında burada olmam gerekiyormuş. Bir sonraki etkinlik nerede hemen bakalım. Bir saniye. Bulunca başlatırım arkadaşlar. Bulamazsam da evde başlatırım. Arkadaşlar bulamadım. Şimdi ben en son bir şeyler almıştım. Modem. Heh, şunu tak. Yana koyabiliyor muyum? Evet, tamam. Yana koyamamışım. Burada dur kardeşim. Şöyle nasıl durduracağım? Tamam. Lan nasıl koyacağım? Ben böyle koydum ama al tamam. Bu kadar mıydı? Tamam bunu da tamam şimdi bir daha istediğin gibi yönlendiremiyor muyum? Dur lan dur, olmadı gene. Evet tam böyle olsun, hiç uğraşmayacağım. İlla ki hepsi içinde mi olması gerekiyor yani? Tamam bir tane video çekelim, sonrasında video kapatalım. Çünkü video 21 dakika olmuş, yeterince olmuş. Zaten izlemeye siktir.
Tamam. Öyle yaptık. Bu ne lan? Ne anlama geliyor lan bu? Kırıldı mı? Ah be ya. Ne yapacağım? Şimdi 70'er 70'er galiba. Ya yok, ben yanlış aldım. Orada tek bir tane varmış. Oğlum video patlamadı ya. Aa dur lan, bir tane şey vardı bize, buzdolabı. Satamıyor muyuz? Hemen şöyle şunun arkasına koysam. Bence güzel durmaz ya, ya da vazgeçtim. Orayı da olmasın şöyle. Yeni yükseltmem mi var lan benim? Tamam. Buzdolabını da al. Şuraya koy. Ya yoktur. Siz burada durun. Televizyonda şöyle. Tamam. O zaman arkadaşlar, birinci bölümde bu kadar geliştik yani, iyi mi kötü mü bilmiyorum. Koyacak başka bir şey var mı hemen bakayım. Yok diye gösteriyor. Şöyle bir şekilde hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.